Bülent Şık Hocam, lütfen anlatın bizlere. Ben susayım, siz konuşun. Dinlemesi gerekenler de umuyorum dinlerler.
Merhaba, e, iyi yayınlar. Öncelikle tüm yurttaşlarımıza geçmiş olsun diyorum bir kez daha.
Teşekkür ederim hocam.
E, hayatını kaybeden insanlara, yakınlarına e, başsağlığı diliyorum. Şimdi depremin üçüncü günündeyiz. E, bu sorunu ilk gün aslında Halk T V'de yine konuşmuştuk. E, sıklıkla gündeme getirmeye çabalıyorum. Meslek örgütümüz Gıda Mühendisleri Odası ilk günden beri bu konuyu gündemde tutuyor. E, Bizim artık üçüncü günde bile hala su sorununu konuşuyor olmamız gerçekten bir garabettir. Ortada çok vahim bir, işlemeyen bir kamu idaresi olduğunun en önemli delillerinden bir tanesidir. Bakın AFAD'ın e, bölgede yaptığı çalışmalar, e, bu çalışmaların ne kadar yeterli olduğu, ne kadar yetersiz olduğu çok tartışılıyor. Ama su meselesinde sorumlu kurum Sağlık Bakanlığı'dır. Sağlık Bakanlığı ülke genelinde yurttaşların güvenli içme suyuna kavuşmalarını, e, güvenli içme suyunun temin edilmesini sağlamakla mükellef bir kurumdur. Orada da Sağlık Bakanlığı'ndan su temini, su şebekelerindeki problemler, bu problemlerin neler olduğu, giderilip giderilmediği ile ilgili en küçük bir açıklama yok. Buradaki zaaf muazzam bir zaaf. Ee, benim görebildiğim kadarıyla hem önceden bu konuda yapılması gereken hazırlık çalışmaları hem de üç gündür deprem sonrasında yapılması gerekenler konusunda su ve gıda temini konusunda çok büyük bir zaaf var. Şimdi bu efendim,
Bülent Hocam, ge- gelecek yorumların e, önünü kesme adına en baştan söylemek istiyorum. Şimdi birkaç yorum hızlıca düştü. Vatandaşlar büyük ilgi gösteriyorlar, o kesin. Ama az da olsa şu yorumu görüyoruz. Enkaz altında canımızın derdindeyiz. Bunu düşünecek halimiz yok gibi bir yorum da geliyor. Eğer düşünemezsek, eğer yetkililer taşın altına, enkazın altına demiyorum artık, taşın altına bu konuda elini sokmazsa neyle karşılaşabiliriz? İhtimalleri söyleyin lütfen önce, sonra da çözüm önerilerinizi dinleyelim ki insanlar nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu baştan duysunlar.
evet, tabii, evet. Şimdi bakın deprem sonrasında açığa çıkacak su sorunu bilinmedik bir sorun değil. Öncelikle bunu vurgulamalıyım. Dünyanın çeşitli ülkelerinde, çeşitli bölgelerde gerçekleşen depremlerde su temini, yani bütün su şebekesinin hasar görmesi kuvvetle muhtemeldir ve sıkla karşılaşılan bir sorundur. Bunun peki yaratacağı problem nedir? İçme suyunun insan sağlığı için problem oluşturan çeşitli bakteriler, patojen etkenler ya da toksik kimyasallarla kirlenmesi ihtimalidir. Su hayati bir e, fiziki maddedir. Her gün içmemiz gereken, kullanmamız gereken bir maddedir. Şimdi burada e, bizim gerek meslek örgütünde, gerekse içinde olduğumuz sivil toplum örgütlerinde inanılmaz bir su talebi var. Yani insanlar içme suyuna ulaşamadıklarına ilişkin benim mesaj kutum, içinde olduğumuz örgütlere sürekli talep geliyor. Şimdi bakın burada çok ağır bir zaaf olduğu kesin. Peki su teminindeki güçlükler nelere yol açar?
Bakın öncelikle şunu vurgulamak gereği duyuyorum. Sağlık Bakanlığı'nın hızla mobil laboratuvarlar aracılığıyla ya da bölgeye ulaşarak şebekelerin, şehir şebekelerindeki suyun içme açısından güvenli olup olmadığının çalışmasını mutlaka yapması gerekiyor. Hiç vakit kaybetmeden üç gün bile bu konuda bence çok ciddi bir gecikmedir. İkincisi, çeşitli ülkelerdeki çalışmalar deprem sonrasındaki su temini için şebekede oluşan hasarın büyüklüğüne bağlı olarak elbette bir hafta ile iki ay arasında değişen bir süre öngörüyor. Yani bu bölgedeki vatandaşlarımız bir hafta on gün veyahut da birkaç aya uzanan bir süre boyunca e, su temini konusunda güçlükler yaşayabilirler. Bu, bu bir somut akademik bilgidir. Şimdi e, bu konuda depreme dayanıklı su şebekelerinin ve deprem sonrası halkın ihtiyaçları için kullanmaya müsait su depolarının daha önceden yapılması gerekirdi. Bu konuyla ilgili en küçük bir çalışma yok. Denilebilir ki hasar çok büyük. E, bu depolar yapılmıştı, zarar görülmüştü. Hayır, bu kabul edilemez. Bakın Japonya'da her hastanenin kendi yer altından çektiği içme suyu temin istasyonu ve su arıtma tesisi vardır. Oradaki halk hastanelere gidip temiz içme suyu temin edeceğini bilir. Ben bunları niye anlatıyorum? Biz bunları bin dokuz yüz doksan dokuzdaki İstanbul depremi sonrasında defaten tartıştık. Yıllardır tartışıyoruz ve hiç bu tartışmalar ortada yokmuş gibi yine bu sorunların önümüze gelmesi gerçekten bir garabettir. İl ve ilçelerin elde mevcut içme suyu şebeke planlarına göre Sağlık Bakanlığı, bakın AFAD demiyorum, Sağlık Bakanlığı şebekede hangi noktalarda kırılma ya da hasar olabileceğini önceden bilmeliydi. Biliyorsa da derhal şebeke sularının güvenli olup olmadığına dair bir çalışmayı hızla yapmak zorunda. Kırılan, hasar görülen özellikle dirsek noktalarının elde mevcut planlara göre hızla onarımı yapılmak zorunda. Şimdi bakın deprem sonrası şehir su şebekelerinin güvenli olup olmadığının testi çok zor bir iş değil. Yani bu oradaki e, kurumsal altyapı zarar görmüş olan illerde, yakın illerde, örneğin Adana'da çok hızlı bir şekilde bu analiz işlerini, test işlerini organize etmek mümkün. Hı hı. Ama ortada bir çalışma yok. Benim öğrenebildiğim kadarıyla böyle bir faaliyet de yok. Şimdi bu meseleler, e,
Öncelik olarak görünmüyor hocam. Yani bunu anlıyorum. Mesajlarda da anlıyorum. Nasıl bir algıyla yaklaşıldığını aslında anlayabiliyoruz.
Can Bey, bakın şöyle bir mesele var. E, iktidarın OHAL koşulları altında olsun olmasın her şeyi, yani gıda temini, su, ihtiyaç malzemesi, her şeyi AFAD üzerinden, tek merkezden idare ve kontrol etme çabası yanlıştır, mantıksızdır, kamu idaresi açısından vahim bir durumdur.
Durumun kötüleşmesini, vehametini çok artıran bu uygulamadan derhal vazgeçmek gerekiyor. Bakın ya biz burada tonla malzeme topladık. Her şeyin AFAD'a yönlenmesi, AFAD üzerinden dağıtılması mümkün değil ki. Ya böyle bir şey mantıklı da değil. Yani afet yönetimi açısından bireysel karar alma mekanizmalarının devre dışı bırakılıp kolektif, çok yönlü, sahada çok sayıda merkezden yardım ve destek talebinin karşılanmasına yönelik organizasyonel çalışmaların yapılması daha doğru sonuç verir ve bizim üç gündür kitlenme halimizin en önemli nedenlerinden biri budur.
Peki.
Su temini ve güvenliği konusunda çözüm geliştirebilecek meslek odalarına, örneğin gıda mühendisleri odasına, sivil toplum örgütlerine, özel kurumlara acilen sahada çalışma izni verilmeli. Biz her şeyde karşımızda AFAD'ı bulmamalıyız. Böyle bir mantıksızlık olmaz ya. Kamu, kamu adına, kamu refahı adına, kamunun halk sağlığını, çıkarını korumak üzere örgütlenmiş kurumların tamamı devre dışı şu anda. Bunu anlamak mümkün değil. Su nakli yapan, gıda nakli yapan, malzeme, ihtiyaç malzemesi yap, nakli yapan tüm araçlara direkt geçiş hakkı tanınmalı. Direkt. Bakın zaman kaybediyoruz. Bize sürekli mama, ihtiyaç malzemesi, tıbbi malzeme sürekli sürekli talep geliyor. Bugün üçüncü gündeyiz ama ben Antalya'dan biliyorum. Buradan dünyanın malzemesi yola çıktı. Nereye gidiyor bu malzemeler? Neden biz malzemelerin, ihtiyaç malzemelerinin gıda, su dahil tek merkezde toplanması gibi bir uygulamayı hala sürdürüyoruz? Anlamak mümkün değil.
Peki.
Bilmiyorum, biraz heyecanla konuşuyorum. Lütfen bağışlayın ama bakın bu zamanı yitiriyoruz biz. Ee, bir salgın hastalık riski, depreme bağlı bir salgın hastalık riski, halk sağlığı hocalarının alanına girmek istemem.
En önemlisi o. Tabii.
Ee, genellikle e, e, yani ender görülür. Yani tamamen şeye bağlı ama kamu idaresinin, sorumlu kurumların bu işe ne kadar vakıf olduğu ve ne kadar hızlı müdahale ettiğiyle ilgili.
Peki.
Eğer biz suyla ilgili sorunları hızla çözmezsek sudan kaynaklı bir takım salgın hastalıklara karşı karşıya kalabiliriz. Bu net. Çünkü suyu sadece içmek için kullanmıyoruz.
Evet.
Güvenli gıda temininde de temiz içme suyu şarttır.
Peki. Son birkaç cümle değerli hocam, enkaz noktalarına gideceğim.
Yani her türlü gıda hazırlama hizmetinde temiz, güvenilir su kullanmak zorundayız.
Değerli hocam, yeniden bir bağlantı yaparız eğer vaktiniz uyarsa. Şimdi tekrar enkaz noktasına gidiyorum. Uyarılarınız umuyorum ki dikkate alınır.
Teşekkür ederim.
Salgın hastalık tehdidi diyor. Daha ne, ne desin hocamız? Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan Kahramanmaraş'ta. Türkiye Barolar Birliği Başkanı neler görüyor, neler duyuyor? Sözü Erinç Sağkan'a bırakalım. Sayın Başkan, neler olup bitiyor Kahramanmaraş'ta? Sizin gördükleriniz neler? Acilen ivedilikle yapılması gerekenler neler?
Evet, e, dün Hatay'daydım, e, bugün Kahramanmaraş'tayım. Aslında çok farklı görüntüler değil, çok büyük bir kaos hakim öncelikle, e, onu ifade etmem gerekiyor. E, en başta şunu e, gözlemlediğim için de rahatlıkla ifade edebilirim. Buralarda bu iki ilde e, otuz altı saat, kırk saate yakın süre maalesef ki insanlar kendi kaderlerine terk edildiler. E, hiçbir çalışma yapılamadı. Gece yağmurunda, soğukta insanlar çıplak elleriyle yakınlarını e, deprem enkazlarının altından çıkarmaya çalışmışlar. E, evet, dün öğlen saatleri itibariyle ancak arama kurtarma ekipleri bu iki ildeki e, enkazlara müdahale etmeye başladılar. Ancak tabii e, çok yetersiz. Bazı yerlerde arama ekibi var, arama kurtarma ekibi var, teçhizat yok. Bazı yerlerde teçhizat var, arama kurtarma ekibi.